Merhabalar sevgili hanımlar, Ayşe Deniz'in Örgüleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalımdan kucak dolusu selamlar, sevgiler sunuyorum. Evet, yine bir tığ işi örgü çalışması ile sizlerle birlikteyiz. Bu videomda sizlere tığ işi yeleklerinizde, tığ işi etol şallarınızda, çeyizlik örgülerinizde, bebek yeleklerinde, bebek battaniyelerine yakışacak muhteşem bir modelden bahsedeceğim. Modelin yapımı için elimde bu şekilde bonbon şöyle arkadaşlar lif ipi, iki katlı iplerden. Tabii ki siz bu modeli Alize türü, Alize Angora Gold, Alize Diva türleri iplerde daha güzel duracağından eminim. Tabii ki lif ipinden yelek olur mu? Evet arkadaşlar, lif ipinden yelek, şal yapabilirsiniz. Şöyle renk numarasını da göstermek istiyorum. Evet, buyurun, Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve modelimizin yapımına geçelim. Tığım her zamanki kullanmış olduğum 7 numara 1.30 milimlik tığ. Siz elinize uygun tığ seçebilirsiniz arkadaşlar. Modelimizi zincirler çekerek başlıyoruz. Şöyle tığıma sabitliyorum ipimi. Burada zincirlerimi çekiyorum. Bir miktar zincirimi çekip geliyorum. Evet, zincirimi çektim. Siz de öreceğiniz örgünün enine göre zincirlerinizi çekin. Hemen şöyle tığımın başına ipimi alıyorum. Buradan sayıyorum. 1, 2, 3, 4. zincirimden girdim. Trabzan yapıyorum. Tekrar tığımın başına ipimi aldım. Sıradaki zincirimin içine trabzan yapıyorum. Yine sıradaki zincirimin içine trabzan yapıyorum. Zincirim ile birlikte 5 tane trabzan yapıyorum arkadaşlar. Arada bir tane zincir çektim. Bir tane zincir atladım. Diğer zincirimin içine tekrar trabzan yapıyorum. Yine bir tane zincir çekiyorum. Bir tane zincir atlayıp diğer zincirime trabzan yapıyorum. 1. Şöyle burayı tekrar alıyorum. Sıradaki zincirime trabzan yapıyorum yine.
Tekrar sıradaki zincirime trabzan yapıyorum. Sıradaki zincirime trabzan yapıyorum. Toplamda şöyle 4 tane oldu. Bir tane daha yapıyorum. 5. zincirimi, 5. trabzanımı yaptım. Yine bir tane zincir çektim. Tığımın başına ipimi aldım. Burada bir tane zincir atladım. Diğer zincirime trabzan. Burada tekrar yine bir tane zincir çektim. Bir tane zincir atladım. Trabzan. Hemen sıradaki zincirime trabzan. Tekrar sıradaki zincirime trabzan. Sıradaki zincirime trabzan. Tekrar sıradaki zincirime trabzan. Toplamda yine 5 tane trabzan yaptım. Bir tane zincir çektim. Bir tane zincir atladım. Diğerine. Tekrar yine bir tane zincir, bir zincir atladım. Bir diğerine. Sıradaki trabzanıma trabzan yapıyorum. Bu şekilde bu sıramızı tamamlıyoruz hanımlar. Evet arkadaşlar, sıra sonuna bu şekilde geldik. Buraya kenar kısmına 4 tane zincir çekiyoruz. Yine burada 5 trabzanla bitirdik. 1, 2, 3, 4 zincirimi çektim. Tığımın başına ipimi aldım. Geriye döndüm. Bu kısma batmıyoruz. Hemen diğer trabzanıma girdim. Trabzan yaptım. Yine tığımın başına ipimi aldım. Buradaki trabzanlarımızı yapıyoruz. Aynı şekilde. Zincirim ile birlikte 5 tane kenar trabzanı yaptım. Burada kenarda 5 tane trabzanımız var. Buraya 1, 2, 3 bu şekilde biraz gevşek çekelim zincirlerimizi. 4, 5, 6, 7 tane zincir çektim. Hemen şöyle çevirdim örneğimi. Bu bir başlamış olduğumuz kısma bu şekilde girdim ve kaydırma tekniğiyle sabitledim. Burada bir tane zincir çektim. Şöyle hemen geriye dönüyorum. Burada zincirimi düz olmasına dikkat edelim. Şöyle zincirimizi düzeltelim. Burada zincirlerimizin içine, her bir zincirimin içine bu şekilde kaydırma tekniğiyle örüyorum. Şöyle birini yaptım, ikincisi. Bu zincirlerimizi serbest çekersek daha kolay ilerleyebiliriz. Her bir zincirimin içine giriyorum.
Ve tekrar, evet. Şimdi burada bir tane zincir çekiyorum. Tığımın başına ipimi alıyorum. Bu aradaki trabzanımı bu şekilde tığımın üzerine alıyorum. Birini bir, diğerlerini ikişer örüyorum. Yine arada bir tane zincir çekiyorum. Bu kısımdaki 5 tane trabzanımı örüyorum. Şöyle şurayı göstermek istiyorum. Buradaki trabzanlarımızı 5 tane örelim. Yine burada seyrek bir şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 tane zincirimi yaptım. Hemen yine bu alt kısımdan kaydırma tekniğiyle sabitledim. Bir tane zincirimi çektim. Örneğimi geri çevirdim. Burada tekrar zincirimi düz olacak şekilde şöyle ayarladım. Burada zincirlerimi yine kaydırma tekniğiyle örüyorum. Tekrar her bir zincirimize örüyoruz. Evet, tekrar sıradaki bir tane zincir çekiyorum. Yine örneğimi bu şekilde çevirdim. Tığımın başına ipimi aldım. Hemen bu kısımdaki trabzanımı 1, 3'te çektim. Evet arkadaşlar, bu sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz. Evet arkadaşlar, sıra sonuna bu şekilde geldim. Şu kenar kısmını da göstermek istiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Burada 5 tane trabzan yaptık. 7 tane zincirimizi çektik. Yine hemen bu kısımdan girdim, sabitledim. Bir tane zincir ile geriye döndüm. Yine burada örneğimi tekrar ediyorum. Son kısımda da hemen bu kısımlarına kaydırma tekniğiyle örüyorum her bir zincirimin içine.
Evet, şöyle çevirelim. Burada şimdi 1, 2, 3, 4 tane zincirimi çektim. Tığımın başına ipimi aldım. Geriye döndüm. Şimdi burada zincirimiz ile birlikte 5 tane trabzan yapacağız. Şu kısma batmıyoruz. Hemen buradan batıyoruz. Zincirimiz olduğu için eğer şu kısma batarsak artırmış oluruz. Burada 5 tane trabzanımızı yine yapıyoruz. Şimdi örneğimizin ters yüzündeyiz. Tığımın başına yine ipimi aldım. Burada bir tane zincirimi çektim. Yine tığımın başına ipimi aldım. Hemen arka tarafını çevirdim örneğimin bu kısımdan. Buraları 3'te çekiyorum. Birini bir, diğerlerini ikişer trabzan yapıyorum. Arada yine bir tane zincir, tığımın başına ipimi alıyorum. Buradaki trabzanlarımızı, 5 tane trabzanımızı ikili trabzan olarak örüyoruz. Sadece aradaki direkleri 3'te çekiyoruz hanımlar. Şimdi buradan tekrar 5 tane trabzanımı yaptım. Bir tane zincirimi çektim. Tığımın başına ipimi aldım. Hemen örneğimin ters kısmını çeviriyorum. Şöyle battım. Birini bir, diğerlerini ikişer. Yine bir tane zincirimi çektim. Sıradaki 5 tane trabzanımı örüyorum. Şöyle bakayım. 2, 3, 4, 5. Evet, ters taraftan bu sıramızı da bu şekilde tamamlıyoruz. Evet, sıra sonuna bu şekilde geldik. Şimdi burada 4 tane zincirimizi çekiyoruz. 1, 2, 3, 4. Tığımın başına ipimi alıyorum. Örneğimi geri çeviriyorum. Burada yine bu kısma batmıyoruz. Diğer kısma batıyoruz. Zincirimizle birlikte 5 tane trabzan yapıyoruz bu kısma. Şimdi bu örneğimizin aslında tekrarı hanımlar. Şöyle yine buraya gevşek bir şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektik. Hemen şu kısımdan 2 tane trabzan sıramız var. Bir tersten gittik. Şimdi düzden gittiğimiz sıramız var. Hemen tekrar şu kısımdan Girdim. Kaydırma tekniğiyle sabitledim. Bir tane zincirimi çektim. Burada zincirimi düz tutuyorum. Burada her bir zincirimin içine bu şekilde örerek devam ediyorum. Son kısma da giriyoruz. Bir tane zincir çekiyoruz. Tığımızın başına ipimizi alıyoruz. Hemen bu ortadaki direği 3'te çektiğim trabzanımla örüyorum. Yine bir tane zincirimi çekiyorum. Tığımın başına ipimi alıyorum. Buradaki 5 tane trabzanımı ikili trabzan olarak örüyorum. Yine burada 7 tane zincirimizi çekiyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hemen burada 2 tane 2 sıra trabzanımız, hemen bu kısımdan şöyle tekrar göstereyim. Bu iki trabzanın birleştiği noktadan giriyorum ve sabitledim. Tekrar, yani örneğimi tekrar ediyorum. Örneğimizin arkadaşlar tamamı bu şekilde. Ben modelimi sizler için birkaç sıra ilerleyip tekrar buluşacağız. Evet arkadaşlar, modelimi sizler için birkaç sıra ilerledim. Gerçekten benim çok hoşuma gitti. Şöyle göstermek istiyorum. Şöyle ters yüzü, düz yüzü. İster bebek yeleği yapın, ister çeyizlik yelek yapın. Gerçekten her örgüye giden, her yaşa uygun güzel bir model. Şöyle lif ipiyle de inanın yumuşacık oldu arkadaşlar. Evet, bugünlük bizden bu kadar. Bu aşamaya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir diğerki videomuzda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.